İbret alınmalıdır. Bakınız, hilelerle, aldatmalarla mal topluyorlar. Üzerinde oturuyorlar diyor Lemaat'ta. Her nevi ihtilale parmak karıştırıyorlar. Ve daha da işte okuduğumuz manada çok çeşitli çeşitli ifsadatları var. Hem nakl-i sahih kati ile muzir bir sahir olan Lebidi Yahudi, sihir yapabilen Lebidi Yahudi, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ı rencide etmek için, üzmek için acayip ve müessir, çok tesirli bir sihir yapmış. Gene Yahudi bak. Bir tarağa saçları sarmış, sihir yapmış olduğu saçları. Üstünde sihir yapmış, işte okumuş, ne yapmışsa yapmış. Bir kuyuya atmış onları, o tarağı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye ve sahabelere ferman etmiş. Gidiniz filan kuyuda bu çeşit sihir aletleri bulup getiriniz. Gitmişler, aynen öyle bulup getirmişler. Her bir ipi açtıkça Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam rahatsızlığından hiffet buluyordu. Yahudi. Mektubat 110. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-ü Sahiha haber veriyorlar ki Gazve-i Hayber'de, Hayber Savaşı'nda bir Yahudi kadını bir keçiyi bir yan yapıp pişirmiş. Gayet müessir, tesirli bir zehir ile zehirlemiş. Resulullah ve sahabeleri zehirleyecek. Ne kadar azgın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiş zehirli pişmiş eti. Sahabeler yemeye başladılar. Birden ferman etti Resulullah sahabe yiyenlere, sahabelere.
İrfa'u eydiyekum ilahir. Yani pişirilen keçi bana der ki ben zehirliyim diye haber veriyor. Pişmiş keçi haber veriyor. Mucize. Herkes elini çekti. Fakat o şiddetli zehirin tesirinden Bişr İbni Berra bir sahabe aldığı bir tek lokmadan vefat etti. Zehirin şiddeti fazla. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o Zeynep ismindeki kadını çağırdı. Zehiri yapan. Ferman etti. Neden böyle yaptın? O menhuse dedi. Yani azgın kadın dedi. Eğer peygamber isen sana zarar vermeyecek. Bakın bakın Yahudi lisanı. Vermeyecek. Eğer padişah isen insanları senden kurtarmak için yaptın. Uydurdu. Bazı rivayette onu, o zehirleyen kadını öldürmemiş. Bazı tarihlerde, rivayetlerde de ehli tahkik demiş ki öldürtmüş. Ehli tahkik demişler ki kendisi öldürmemiş fakat Bişr'in veresesine, yakınlarına verilmiş, onlar öldürmüşler o kadını. Mektubat 137. Hem yine nakl-i sahih ile Yahudiler suikast niyetiyle, Resulullah'ı öldürmek niyetiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu yere üstünden büyük bir taş atmak anında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o dakikada hıfz-ı ilahiyle kalkmış, o suikasta akim kalmış, netice vermemiş. Üstad onları niye yazıyor? Kur'an'a şey yapıyor işte. Kur'an nasıl ki ümmeti şey yapıyor, ikaz ediyor. Bunlar böyle azgındır diye. Mektubat 161. Yahudi milleti hubbu hayat, yaşama sevgisi ve dünya perestlikte ifrat ettikleri için Her asırda zillet ve meskenet tokadını yemeye müstahak olmuşlar. Fakat bu Filistin meselesinde hubbu hayat, yaşama sevgisi ve dünya perestlik hissi değil, belki Enbiya-i Beni İsrailiye'nin mezaristanı olan Filistin, o eski peygamberlerin kendi milliyetlerinden bulunması cihetiyle bir cihette bir ehemmiyetli hissi milli ve dini olmasından çabuk tokat yemiyorlar. Yoksa koca Arabistan'da az bir zümre hiç dayanamayacaktır, çabuk meskenete gireceklerdi. Yani hissi dini olmuş o sahada. Şualar 507. Ne kadar oldu Hamza? He? 45. İyi. O zaman burada bırakalım. Bir ders daha yap.
O son yeri biraz daha açabilir miyiz abi?
Ha?
O son dediğiniz kısmı biraz daha açıklamalı şey yapsak. Yani tokat yememişlerdir diyor ya.
Yani
Filistin meselesi.
Yahudiler Tevrat'a bağlı bir millet olması gerekiyor. Fakat nasıl ki şimdiki Müslümanlar Kur'an'a bağlı ama hiç bağlı da değil. Tam onun tersine gidiyor. Onlar azgın oldukları için Tevrat'a da çok çok ters düşmüşler. Ama o Filistin hadisesinde yani Beni İsrail'in peygamberleri orada daha çok bulunmuş. O damardan hareket etmişler. Peygamberleri olduğu için. Bunların bu kadar kötü niyetli olmalarına rağmen o niyet, yani peygamberlerden dolayı olan bir his ile olduğu için çabuk tokat, yani kader çabuk tokatı şey yapmamış, yani biraz yol açmış yani onlar için, ama akıllı oldukları yok işte. Akıllar başlarına gelmedi. Onun için öyle bir tefsir getiriyor usta.
Peki onlar Hristiyanların bu azgınlıklarını yaparken Müslümanlarda da kabahat var tabii.
Hem ne kadar ama. Kilo işi, batman işi değil, tonlar işi. Ne diyorsun sen? Onu okuyacağız. Şimdi
Tam masum insanlar oldu.
şeyde ayette geliyor. Onu da ders yapacağız burada diye düşünüyorum. Yani Şu anda İslam dünyasının idarecilerinin büyük bir kısmı Kur'an'dan haber veriyor, hadisten haber veriliyor. İslam'dan yana olmaktan daha çok dünyadan, menfaattan, enaniyetten yana oldukları için gene bu Yahudilere şey yapıyorlar. Yani kapı açıyorlar, onlarla dostluk yapıyorlar. Çünkü bunlar da dünya makamperest, onlar zaten azgın, makamperest. Onun için şu anda İslam dünyasının milletleri içinde yani iyi, yani memleketin kurtulması, Yahudilerin yok edilmesini isteyenlerine rağmen idareciler kapıyı kapamışlar. Yani idareciler meselesi var. O şey gelecek, orada yani yazılı kaynakları gelecek. Okuyacağız onları. Onun için bugünkü İslam dünyasının durumu reisleri bakımından büyük bir eksi. Mesela şeyi Hicaz'ın reisini öldürttüler ya. Çünkü o Yahudilerin şeyini biliyordu. İyi niyetliydi. Ne yapıp yapıp ona bir çare buldular. Şimdi bir şey demiyorlar. Niye? Menfaatlarına oluyor. Onun için bu böyle meseleler var. Şimdi biz burada şimdi bırakıyoruz şeyi, dersi. Gelecekte devam ettiririz inşallah diyoruz bir dahaki derste.
Hicaz dediğiniz Mısır mı abi?
Yo Hicaz.
Mekke, Medine bitti.
Şey vardı ya, ne söyle ya, öyle hatırıma gelmiyor.
Lübnan Başkanı geçen sene.
Arabistan.
Arabistan.
Suriye mi abi?
Arabistan.
Arabistan.
Faysal. Faysal şeydi. İslam'dan yana bir reisti. Yahudileri biliyordu. Yani menfi olduklarını biliyordu. Ama fazla bir şey kuvveti yetmiyordu. Ve de onun o şekilde bilmesi bile Yahudilerin şeyine, damarına dokunuyor. Niye bizden yana değil diye. Ve şey yapıyorlar.
Komite geniş olduğu için kendilerine çeviriyor değil mi abi?
Evet.
Bizim Müslüman reisler dahi kendilerine çeviriyorlar.
Çeviriyorlar, evet. Nereye geldik biz şimdi? Tamam. Şuraya geldik. El Fatiha.